Her yer çöplük. Doğruya doğru. Kızan da kızar. Bakın görüyorsunuz içki şişeleri. Ateşler yakılmış, çöpler atılmış. Efendime söyleyeyim, bakın şuralara, şu hallere bakın. Yani doğayı koruyamıyoruz. Karşılarda çöpler, bakın oralarda. Yani her yer çöplük, her yer. Yani şuradan baktım mı aşağılarda bile beyaz beyaz bir sürü çöp var. Bu bölge mantar bölgesi, bu bölge Kaz Dağları. Arkadaşlar şöyle bin reklamını yapmıyorum. Şöyle görüyorsunuz mantarlarımız. Birazdan bunları da açarız. Pinar mantarı diyorlar. Bir beyaz mantarları var. Bir de çam merkisi var. Termosumu alıyorum, kahvemi alıyorum. Neyse. Konuya geçiyorum. Bizim şu anki konumuz motor. Şu eldivenleri de şu şekilde attım. <coughs> Hastalığı daha yenemedim. Boğazlar felaket. Burnumun çevrelerinde yaralar çıktı.
Evet arkadaşlar, şimdi Honda A D V üç yüz elli. Benim yol tecrübelerim nelerdir? İlk dikkatimi çeken motorun atikliği oldu. Hatta ben motoru aldığım kişiye garip garip sorular sordum acemi olduğum için. Nasıl çalışır, nereden çalışır, ne yapmamız lazım, ne etmemiz lazım? Beni izleyen benim gibi acemi olan insan arkadaşlar da vardır. Arkadaşlar ilk yapmanız gereken hareket, bir tık basıyorsunuz, tık yapıyor. Şurada bir ışık yanıyor, çalış şey oldu. Kilit açıldı. Kilitleyeceğiniz zaman bakın şu an gidon çevrik şöyle. Bu şekilde yapıyorsunuz. Biraz uzaklaştıktan sonra şurada göstermek istiyorum. Şu da anahtarı. Yedek anahtarı da evde. Ee, bakın şu an kilitlendi. Çalışmaz, çalıştıramazsınız. Şuna basarsanız açılır ama siz uzaklaşırsanız bir başkası basarsa açılmıyor. Şimdi bastım. Bakın tık yaptı. Açıldı. Bastırıp da çeviriyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Şurayı çevirdiğiniz zaman arkadaşlar önce şunu göstereyim. Sağ tarafa tıkladığınızda hemen benzin deposu, benzin kapağı açılıyor. Benzin kapağını beğenmedim. Niye derseniz sevgili arkadaşlar şöyle çevirip açıyorsunuz. Şurada takmaya koymaya yeri var. Şu şekilde benzin içine alıyor. Araba gibi olmuş. Aslında bakınca biraz havalı gibi de olmuş. Ama aması var. Aması ne arkadaşlar? İçine çok benzin damlatılıyor. Dışarıdan şuralardan bir yerden benzin deposu olmuş olduğunda şöyle o e, benzin dalgası var ya arkadaşlar, adı pompa. Pompayı çekip alabiliyor ama bunun içerisinde illa çıkarken içine şu kenarlara benzin damlıyor. Şu an göremiyorsunuz çünkü ben sildim. Hatta şurada bakın ıslaklıklar vesaireler var. Bunu kapattık. Sol tarafına bastığınızda şu arka kapak açılıyor. Arkadaşlar buna e, kapalı kask iki tane alıyor diyorlar. İnanmayın. İnanın ama şöyle inanmayın. E, bu iki kask şu, şu şekilde alıyor. Küçük ise benimki mesela biraz başımız kafamız büyük demek ki. Benimkisi X X large. Büyük ihtimal burası X large'ın üstüne almıyordur. Çünkü ben burayı kafa, kaskı koydum. Kapattım fakat kapanmadı. Şurayı koydum. Kapattım. O da kapanmadı. Şurada efendime söyleyeyim işte açmayayım. Tornavida vesaire ıvır zıvır o tarz şeyler var. Bunu da yerine koyduk. Bunu ben aldım.
Haznesi burası arkadaşlar. Ben için burası ee, şöyle söyleyebilirim. Çadırımı şuraya yerleştirdim. Tam takır oldu. Yani normal şartlarda oraya almaz diye aklımdan bile geçmiyordu. Bir gece kamp attım. Şuraya koyacaktım. Ee, geçelim başka konumuza. Atiklik konusunda ilk daha sözüme o şekilde başlamıştım ama e, atiklik konusuna şimdi değinmek istiyorum arkadaşlar. Motor gerçekten çok aşırı atik. Ama gerçekten çok aşırı atik. E tabi daha atikler var, uçuyorlar, ön kaldırıyorlar. Ön kaldıracak kadar değil de. Ama ciddi bir güzel bir kalkış yaptığını gördüm. Seri bir motor ama yüz elliye kadar bastım bunda gelirken acemi olmama rağmen dümdüz bir yol gördüm. Hava kuruydu vesaire. yüz elliyi gördüm. yüz ellinin üzerine çıkmadı. E, ve zaten hemen yavaşlamaya geçtim. Hız konusunda arkadaşlar yüz elli yapıyor. Lastikler, lastiklere gelecek olursak. Lastikler güzel. Ama çamurda zaten tüm motorlar o şekildedir benim tahminimce. Lastiklerin hemen şu tırtıkları doluyor balçık gibi yerlerde. Arkadaşlar benim geldiğim yerler de az buz yerler değil. Bakın buralar kuru. Aşağıda balçık gibi yerler başlıyor. Ama bu şekilde zaten birazdan yukarıya doğru gideceğim. Mantar toplamaya devam edeceğim. Ee, lastikler iyi. Benim lastikler hakkında zaten çok fazla bir bilgim yok. Denge konusuna geleceğiz arkadaşlar. İlk zamanlar şöyle bir tezim var benim. Siz acemiyseniz motor da acemi. Siz profesyonelleşirseniz <coughs> pardon. Siz profesyonelleşirseniz motor da profesyonelleşmeye başlıyor arkadaşlar. Denge konusunda benim gördüğüm zaaf. Arka koltuğa biri bindiği zaman, ki yeğenime bindirdim, Antalya'da okuyor. Ve o e, hafif bir sallanma gördüm. Efendime söyleyeyim, ışıklara geldiğimizde hani o aralardan geçeyim, o cesareti göremedim kendimde. Ön saflara geçeyim, ön taraflara geçeyim. Yani motorun amacı zaten nedir? Çabukluktur. Arka sıralarda beklememektir. Trafikte hızlı akıştır vesairedir. Ee, bilmiyorum, ağırlık burada. Motorun ağırlık dengesi. Motor burada çünkü. E burada da biri üstüne bindiği zaman ön tarafta bir hafiflik mi oluyor? Bir şey oluyor. Yani bir dengesizlik var gibi geldi bana, ya da ben acemiyim. O sebepten de olabilir. Ee, ama dediğim gibi arkadaşlar beni etkiledi. Yani ben ne bileyim uzun bir yola çıktığımda benim mesela yazın ilk planım Karadeniz turu. İki kişi gideceğiz. Yeğenimle gideceğiz büyük ihtimal. Ama işte ona cesaret edebilir miyim? Orası var ikinci kişiye. Arkaya daha çok bir yük koymadım. Bir çanta koydum. E burayı çan- yük koyarsam o da beni etkiler mi? Onu da düşünüyorum. Ama bir insan kadar etkilemez. Çünkü insan hafif bir kıpırdama, bir ön tarafa bakmaya çalışması durumunda denge kaybı yaşayacağım hissiyatı bu motorda bende var. Ama küçük motorlarda daha önce hiç bu şekilde bir denge problemi yaşamışlığım olmadı. Çünkü ayaklarım da yere değiyordu arkadaşlar. Bunda ayaklarım yere değmiyor. Arkadaşlar e, şimdi motoru indirip üstünde bir denemek isterdim, size göstermek isterdim ama ayak denge olayını. Yani Bir ayağım şöyle kalıyor parmak uçlarıyla. Diğer ayağım da şöyle basabiliyor. Yani tam anlamıyla basamıyorum. Ben bir yetmiş iki, bir yetmiş üçüm. Hafif yatırırsam. Arkadaşlar, benim gibi acemi olan arkadaşlara bir şey anlatmak istiyorum. Motora ikinci kişiyi alacağınız zaman bizim bir arkadaş vardı. Ben ona mahsusdan şımarıyordum böyle. Yani arka tarafına bindiğim zaman şöyle mahsus şöyle bir sallayıp binmeye çalışırdım. Ya hayvan mısın ya, insan gibi binsene falan diye bana çıkışırdı. E derdim ki arkadaşım ne bu, bir ton mu? Ne bu kadar tedirginliğin oluyor? E yeğenim bindiğinde aynı durumu yaşayınca arkadaşlar. Evet, arka tarafa binen arkadaşım. Bakın şunu açıyorsunuz, tık diye bir ses gelecek. Şu tıkırtı benim çok hoşuma gidiyor. Tık diye bir ses. Arkadaşlar şu arkadan binecek olan arkadaşa bindireceğiniz zaman motoru hafif sağa doğru yatırıyorsunuz. Mesela şöyle düzsünüz değil mi? Hafif sağa doğru yatırıyorsunuz. O kişi burayı bastığı zaman çok güzel bir denge oluşuyor. Ve yani düz durmanıza benzemiyor. Çünkü düz durduğunuz zaman motor şöyle size bu tarafa doğru geliyor. Siz de ayağınızı istediğiniz kadar yere basın. Sonuçta iki yüz kiloya yakın bir yük var. Ortalıkta sinek içerisinde. Diyorum ya size arkadaşlar, her taraf pislik içinde. <sighs> Motor hafif yatırırsanız çok rahat bir şekilde biner. Arkadaşlar şu korumalıklar çok işe yarıyor mu? Kışın çok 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 yaradığını düşünmüyorum gibi geliyor bana. Ben ne bileyim biraz daha yakın olsa, mesela şu hizada olsa ve şuralar biraz daha geniş olsa daha bir korunaklı olacağını düşünüyorum ama ne bileyim öyle çok da düşünmedim yolda. Sinyaller tatlı duruyor, güzel duruyor arkadaşlar. Arka sinyaller de aynı şekilde tatlı duruyor, güzel duruyor. Siyah alacaktım ben. Fakat sonra karar değiştirdim. Niye? Çünkü çok aşırı kirleniyor. Bakın ben balçıklar içerisinden geldim oradan. Yani şuralarda illaki kirler var. Bakın şöyle yakından baktığınızda belki görüyor musunuz? Bakın sildim mesela. Bakın sildim mesela. Yani bu kendini belli etmiyor. Kirlendiğini belli etmiyor. İstanbul'a siyahını almaya gittim. Fakat tam şurasında bir vuruk vardı. Adam da bana söylemedi. Yok işte benzin pompacı yaşlıymış da işte orayı düşürmüş pompayı da bilmem ondan. Alakası yoktu. Çünkü tek bir yerde birkaç yer vuruk vardı. Büyük ihtimal bir şey düşürmüşlerdi onun üzerine. Ve şurayı almış, kabartmış arkadaşlar. Yani kılcal çizik vesaire değil. Bildiğim böyle bir kazınmış oraya bir şey, bir yüklü bir ağır bir şey düşmüş oraya. Anlaşamadık. Kaparamı geri aldım ama yol paralarım, masraflarım Adana'dan. Gel git uçak biletlerim yandı gitti. Sana da dedi onu söyleme gereği duymadım dedi. Küçük bir şey ya. Küçüğü mü olur arkadaş ya? Bizim insanlarımız tam üçkağıtçı olmuşlar. Zaten bağcılar biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Başka sizlere konfor hakkında bir şey söyleyebilirim. Motor konforlu mu? Konforlu. Yani böyle arabanın içerisinde gidiyormuşsunuz hissi veriyor insana. Tıs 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 tıs. Özellikle o atlambaçlarda. Hani o rampa böyle atlambaçlar oluyor ya şehir içlerinde, ilçe içlerinde. Oralarda. Onun haricinde ee, ne söyleyebilirim size? Ama yol çok bozuksa vesaire ise. Şimdi mesela aşağıda ben birkaç yerde kaydım. Aslında onları da kayda almak isterdim ama işte diyorum ya daha ekipmanım yok. Daha yeni yeni düzüyorum kendimi.
İnşallah güzel güzel kamplarımız olacak hep beraber. Sizler de arkadaşlar sayfada yorumlarınızı bekleyeceğim. Başka bakıyorum, düşünüyorum. Ne var? Şunu zaten kaldırma olayları basit. Ee, başka. Fan çok çabuk çalışıyor. O da benim çok dikkatimi çekti. Mesela şu rampalarda, şu çamurlu yerlerde hafif hızda gelmeye çalışıyorum. E, haliyle o üç yüz otuz üçlük. Yani motor büyüdükçe yavaş değil, bir nefeste gitmek ister. Ona da hak veriyorum, motora da hak veriyorum. Şunun hakkında bir düşüncem var. Acaba diyorum ki arkadaşlar bu kışın, şimdi bu su soğutmalı olduğu için buna kışın içerisine antifriz konuluyor mu? O konu hakkında alta yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim ki büyük ihtimalle de konuluyordur. Aynalar tatmin edici. Gidon konusu arkadaşlar dikkatimi çekti. Gidon gayet geniş ve yolda da e, bir size böyle güzel bir hissiyat veriyor, yani böyle iri, cüsseli, güzel bir motor kullandığınızı gösteriyor. E, çevredeki insanların olumlu tepkilerini alıyorsunuz. Bakışlar oluyor. Ha şöyle bir şey var. Yani çıkıp da bir hani bu çok büyük motorlar var ya, hani önler kalkıp vız vız vız, Deniz Servan mı öyle bir arkadaş var YouTube'da. O tarz motorlar daha dikkat çekiyor olabilir ama bu da kendini belli ediyor. Bazı arkadaşlar işte gelip soruyorlar. Aa, yeni mi aldın? Çok güzel, iri duruyor. Kaç lira? E tabi fiyatı söylediğiniz zaman e biliyorsunuz ki biz bunu gidip de şu an üç yüz on yedi buçuk, üç yüz on yedi buçuk almıyoruz. Bunu aldığınız zaman yüksek tutar meblağlar üç yüz kırk beş bini buldu mesela bunu benim almam. Arkadaşlar plakayı değiştirmedim. Motoru şu ana kadar bir kere yıkadım. Ee, başka da şöyle ya sormak istediğiniz şeyler olursa ben aklımda olan her şeye değinmeye çalıştım. Bilemiyorum artık. Eksik bir şey de varsa onları da sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şunlar da mantarlarım. Şöyle açayım, içine girelim. Bakalım biz mantar toplamaya devam edeceğiz. Gideceğim yani. Bakalım, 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 bakalım. Arkadaşlar öyle bol bol çekme imkanım olmuyor ama yani gittiğim yollar da yol değil ha. Böyle böyle yollardan, bakın şuralardan, böyle yollardan geçip gidiyorum. Tabii ben acemi olduğum için ekipmanım da şu anlık olmadığı için çekim yapamıyorum sadece. Ee, bu tür arazilerde kullanıyorum motoru ve zaten sırf da bu arazilerde kullanabilmek adına aldım. Şimdi şu sağ taraftan suyun içinden öyle geçeceğiz, gideceğiz. Biraz acemiyim. İnşallah geçer gideriz. Şuna pislik ya. Şu çöplüğe bakın arkadaşlar. Köpeklere bakın. Beni bir sararlarsa burada var ya, ay vay yedim demektir. Buradan arabalar geçmiş. Ha buradan geçeceğim.
Ah, ah. Lastikler kayıyor. Uf. Ay. Hayır. Hayır. Ben acemiyim. Bana bulaşırsanız ben mahvolurum. Ah, ah. Vay. Vay ki ne vay Allah'ım. Vallahi arkadaşlar, bu yollarda motor hakkını verdi mi? Evet. Yani bence verdi. İnşallah daha iyi olacağız bakalım. Daha ustalaşacağız. Şuradan soldan gitmek vardı aslında ama ben yine bildiğim yoldan gideyim. Ne olur ne olmaz. Güneş batmaya başlıyor. Artık bu saatle alınacak risk risk değildir. Aptallıktır. Onun için ufak ufak ben ağır ağır. Yani arkadaşlar tek ellerimle de kullanabiliyorum yani. Ellerimle derken elimle. <laughs> Tek elle. Ya bazen çamura geldiğimizde şurada T mi? Bir şey ışığı yanıyor. Herhalde o da şeyle alakalıdır diye düşünüyorum. Ee, motorun ne bileyim o kaygan yolda onu dizginlemesi ile alakalı bir şeydir herhalde. Mesela araçlarda A S S mi, A R S mi, A P S, A P S diye bir şey vardı sanırsam. Yalnız ben buralarda bir düşersem tek elde var ya. Evet arkadaşlar, ben artık hızlanmam gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bugün turumuzu attık, akşam ettik. Mantarımızı topladık. Zaten nefes nefese de kaldım. Ee, şöyle bir manzarayla arkadaşlar sizlere veda ediyorum. Lütfen ama lütfen kanalı takipte kalın. Daha güzel günlerimiz, daha güzel kamplarımız olacak inşallah. Mantar toplamak, arazide gezmek, Kaz Dağları'na tırmanmak, efendime söyleyeyim. Hele hele yaz geldiğinde tadından yenmez bir maceralarla dolu, maceralarla dolu. Daha güzel günler bizi bekliyor diyerekten beş parasız sizlere yayın yapmaya devam edecek. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.